Arkadaşlar merhaba. Yine bir makine parçası bir vida çizeceğiz. Şu resimdeki vidayı çizeceğiz. İlk önce çizmeye başlamadan önce iki boyutta biliyorsunuz çizeceğiz ama neresinden başlayacağız? Bunu şuradaki layout'undan almış mıydık? Evet. Şurayı ilk önce çizeceğiz. Sonra bunu 3 boyuta çevireceğiz. Kaçmış? 30'a 30 ve şurası 1,5 kalınlığı, iç tarafı 1,5 burasıymış. 2 burasıymış. Şöyle şu tarafa çekeyim daha iyi anlaşılsın. Tamam. 30'a 30, içeriye doğru 1,5, kalınlığı 2, arası 1,5 ve 3 tane dişi var. Geliyoruz. Buradan yeni bir sekme açtım. Buradaki sekmenin gridlerini kapattım. Bir line aldım. Ve orta modumu da açtım. Sol tarafa 30 enter. Şöyle çok yukarıdan çizdiğimiz için buradan line diyorum. Aşağıya 15 enter, ESC bir enter daha deyip şuradan da 15 enter diyeceğiz. Daha sonra şuradaki dişleri yapacağız. Kaçta tekrar girip bir bakıyorum. 2'ye 1,5'muş. Tekrar buraya geri geldim. Buradan bir line aldım. Uçtan sağ tarafı 2 enter. Aşağıya 1.25. Buradan noktayı kullanmamız lazım. Virgülü kullanırsak olmuyor arkadaşlar. Şuraya da arasındaki boşlukta 1.5'ti. Enter. Ve yukarıya yine 1.25 enter. ESC. Şimdi şu çizgiyi şöyle bu tarafa doğru alıyorum. Ve bunu şunu kopyalıyorum. Ve bu tarafa 1, 2, 3 tane attım. Daha sonra bunu tekrar buradan buraya aldım. Bu taraftan da bu tarafa aldım. ESC diyeyim. Tekrar buraya aldım. Evet, şeklimi genel olarak oluşturdum. Bir gideyim tekrar modele. Yapacağım başka bir şey var mıydı? Yok. Evet. Şimdi arkadaşlar şuradan izometrik görünüşe geçiyorum. Şimdi bunların hepsini katı hale gelmesi için tek çizgi değil de join komutuyla klavyeden J yazıyorum. Ve ilk gelen komutu enterliyorum. Önce hepsini seçiyorum. Enterliyorum. Ve tek çizgi haline geldi. Yalnız şurada bir fazladan çizgi var. Neyin çizgisi? Şöyle bir bakalım. Delete'le sildim. Evet. Şu anda oldu. Şimdi arkadaşlar buradan Extrude tarafından buradaki Revolve komutunu kullanıyoruz. Revolve komutuna girdim. Objemi seçtim. Enter'ladım ve bir eksen belirliyorum. Bakın böyle. Ekseni belirledim. Bakın böyle katı hale geliyor. Şöyle ESC diyeyim. Buradan katı hale gelelim. Katıyı seçtim. Conceptual'ı. Tekrar Revolve komutuna geldim. Parçamı seçtim. Enter'ladım ve ekseni seçiyorum. Seçtim. Bakın. Buraya 360 yazarsak arkadaşlar tamamen 360 derece döndüreceği için gördüğünüz gibi katı hale geldi ve dişleri de oluştu. Şimdi arkadaşlar burada ikinci yapacağımız şey bu üstüne ki deliği delmek. Bakın delik şuradan merkezi 10 içeride, deliğimizin çapı da onu yazmışlar mı burada? Yazmamışlar sanırım. Şuradan ölçelim. Annotate'e geldim. Şuradan radius'u aldım. Şu çizgiye tıkladım.
Bu çizgi 15 diyor. Ha, pardon, şurayı arkadaşlar ölçeceğiz, pardon. Bakın bunun çapını ölçeceğiz. 10'muş. Demek ki 5'miş. Bizim buradaki delik 5'miş. Yarı çapı. Yani şu deliğin yarı çapı 5'miş. Geliyorum buraya. Şimdi bunu bunun üstünde çizebilmek için şöyle bir tel görünüşe geleyim. Şuradan da top görünüş geleyim. Bakın şuradan içeriye 5 gelmem lazım. Evet. Daireye aldım. Buraya geldim. 5 çizdim. Enter dedim. Daha sonra bunu bu tarafa taşıyacağız. 10 kadar taşıyacağız. 10 dedim. Ve taşıdım. ESC ile çıktım. Tekrar Conceptual görünüme geldim. Buradan da yine izometriye gelelim. Çizgiyi nereye çizdik? Büyük ihtimal merkezine çizdik. Hiç sorun değil. Önemli olan oradaki yeri tutturabilmek. Görünmüyor. Ne yapacağız? Hemen buradan tel görünüşe geri geldik. Şimdi ne yapacağım arkadaşlar? Buna bir kalınlık vereceğim. Extrude diyorum. Seçtim. Enter dedim. Ve bunu yukarıya doğru 30'du bizim şey ya, iki tarafı geçeceği için şöyle 60 yukarıda bir yere bıraktım. Daha sonra tıkladığım zaman ESC şuradan katıya tekrar geliyorum. Bakın böyle bir şey oldu. Şimdi bizim orayı delebilmemiz için AutoCAD'de oraya uygun bir katı getiriyoruz. Daha sonra o katıyla iki katıyı birbirinden çıkarma komutuyla deliyoruz. Şimdi aşağı doğru alacağım. Bakın buradan. Bunu da biliyorsunuz. Ve aşağı doğru bir 20 indirdim. Evet. Buradan baktığımız zaman bu taraftan çıkması lazım. Şimdi ne yapıyoruz? Şuradan subtract komutumuzu alıyoruz. Ana objemizi seçiyoruz. Enter. Çıkacak objemizi seçiyoruz. Enter. Ve buradaki deliği yapmış olduk. Şimdi geldik şuradaki deliği yapmaya. Yani şurayı. Buranın ölçüsüne bir bakıyorum. 20'ye 10'muş arkadaşlar. Hemen buraya geliyorum. Görüntüm şurada olması lazım. Şuradan hemen bakıyorum. Top diyorum. Değil. Bottom diyorum. Değil. Left diyorum. Olabilir. Ya da right diyeceğim. Şimdi şöyle bir çevireyim.
Evet. Şey burada olduğu için burası right'mış arkadaşlar. Buradan right'a geldim. Şimdi 20'ye 11 buradan rectangle aldım ve 20'ye 10 enterladım. Şimdi bunu arkadaşlar bunun merkezine getirip bırakmam lazım şu yüzeye. Onun için buradan yakalama komutlarımdan şuradaki geometric center ve buradaki center'ın açık olması lazım. Ve bir de şuraya geldik. Burada bakın 3D obje snap seçeneğine tıkladım. Bunu da buraya getirdim. Burada da bakıyorum. Bunu da açıyorum arkadaşlar. Şimdi taşı komutunu aldım. Objemi seçtim. Enter dedim ve bakın bunun geometrik merkezini yakaladık. Geldik buraya. Bunun geometrik merkezini bıraktım. Şimdi objeye kaçtı? Şöyle bir bakıyorum. Evet. Bunu şimdi burayı çıkaracağım. Yine ne yapacağım? Burada bir katı oluşturacağım içeriye kadar. Ama onun ölçüsüne de bakmam lazım. Bir saniye arkadaşlar. Telefonum çaldı. Evet, devam ediyorum. Geldim burada. Şurana kadar içeriye girmiş. Onu şurayı ölçmem lazım. Yine Annotate'e gittim. Şurada Alignment seçeneğini aldım. Bakın bu köşeden şu köşeye tıkladım. 16.33 yani 16'ymış. Ve buraya geri geliyorum. Şurayı arkadaşlar X-ray'e alayım, daha rahat görürüz. Şimdi tekrar extrude diyorum. Şu çizgiye tıklıyorum. Enter diyorum. Ve bakın bunu içeriye doğru 16 tıkladım ve seçtim.
Şöyle bakıyorum. Tamam. Şimdi ne yapacağım? Birbirinden çıkaracağım. Buradan Subtract'a geldim. Ana objeyi seçtim. Enter. Çıkacak objeye bakın. Onda dikkatli olmanız lazım. Onun ışığı yanarken tıklamanız lazım. Tıkladım ve Enter dedim. Zannedersem tekrar bir bakalım Conceptual'dan. Tam olmadı. Tekrar yapıyoruz. Subtract'a girdik. Ana objeyi seçtik. Enter dedik. Şimdi bunu seçeceğiz. Evet, seçtim. Enter dedim ve çıktı. Böylelikle vidamız oldu. Buna arkadaşlar buradan Realistic'ten ve buradan View'den bir tane materyal atayalım.